Aşağıda uzay araçlarının görselleri ve tanımları karışık olarak verilmiştir. Uzay araçlarının tanımı ve görselleri Emir ve Beril aşağıdaki gibi eşleştirmiştir. Verilenlere göre ifadelerden hangileri yanlıştır? İlk önce biz eşleştirelim isterseniz. İlk ifademizde dünya yörüngesinde dolaşan, içerisinde insanların yaşayabileceği ve araştırma yapabileceği uzay araçları, biz bunlara uzay istasyonu demekteyiz. Şekildeki gibi eşleşmesi gerekmekte. İkinci tanımda ise insanlar tarafından dünyanın yörüngesine yerleştirilen, uzayı daha iyi gözlemlemek için tasarlanmış merceklere sahip uzay araçları, bu uzay teleskobu olacaktır diyebiliriz. İnsanlar tarafından tasarlanan meteoroloji, haberleşme, askeri alanlarda kullanabilen ve uzay araştırmalarına yardımcı olan uzay araçları. Bunlar ise yapay uydular olacaktır. Son ifademizde ise uzayda dolaşarak diğer gezegenler, uydular, yıldızlar ve uzay hakkında bilgi toplayan, içerisinde insan olmayan insan yapımı araçlar, bunlar ise uzay sondaları bu şekilde olması gerekmekte. Şimdi bakalım ilk ifademize. Emir uzay sondasıyla uzay istasyonu tanımını karıştırmıştır. Emir'e baktığımız takdirde ise bunun doğru olduğunu görmekteyiz. Bu ikisi doğru. Tamamı doğrudur. Demek ki bunda hata söz konusu. Demek ki hatalı. İkinci ifademizde Beril bütün eşleşmeleri doğru yapmıştır. Beril'e baktığımız takdirde hatasının olduğunu görmekteyiz. Demek ki bu da yanlış. Son ifademizde ise Beril uzay teleskobuyla yapay uydunun tanımını karıştırmıştır. Uzay teleskobu şekildeki gibi olacak. Yapay uydu da şekildeki gibi olacaktır. Daha doğrusu bu olacaktır diyebiliriz. İşte bunları karıştırmıştır. Zaten baktığımız takdirde karıştırmış. Mesela yapay uydu yerine uzay teleskobu demiş. Dolayısıyla karıştırmıştır. Demek ki bu doğru. O zaman yanlış olanlar 1 2. Doğru cevap C seçeneği. Aşağıda yıldız oluşum sürecine ait bir görsel verilmiştir. Buna göre bir yıldızın oluşum süreciyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? İlk ifademizde büyük kütleli yıldızlar süpernova patlamasıyla ömrünü tamamlar demiş. Büyük kütleli yıldıza baktığımız takdirde ilk önce kırmızı üst deve dönüşecektir. Sonra süpernova patlaması geçirecek. Artık ömrü sona erecektir. Ömrü sona erdikten sonra ya kara delik olacaktır ya da nötron yıldızı, demek ifademiz doğru. İkinci ifademizde küçük kütleli yıldızların başlangıçtaki kütleleri güneşin kütlesinden fazladır. İfademiz hatalı. Zaten güneş orta büyüklükte yıldız. Büyük olacak olsaydı büyük kütleli yıldız olacaktı. Demek ki ifademiz hatalı. Son ifademizde büyük kütleli yıldızlar ömrünü tamamladıktan sonra geriye sadece kendi yakındaki her türlü maddeyi içine çekebilecek güçte olan uzay parçaları kalır. Yani kara delik demiş fakat burada nötron yıldızı olabilecektir. Demek ki bu da hatalı. O zaman doğru olan yalnız bir, doğru cevap da A seçeneği. Bir öğrenci verilen hipotezi desteklemek için araştırma yapıyor. Buna göre araştırmaları sonucu elde ettiği sonuçlarından hangileri hipotezi destekler? Peki hipotez, beyaz ışık tüm renklerin bileşiminden oluşur.
1. Asfalt zemindeki yağ birikintisinin görünümü, dikkat ederseniz gökkuşağı gibi olduğunu görmekteyiz. Demek ki beyaz ışık buraya düşmekte, farklı renkler görünmekte. Demek ki bu doğru ve desteklemekte. 2. Güneşte sabundan oluşturulan baloncukların görünümü, dikkat ederseniz gökkuşağı renklerine ayrıldığını görmektesiniz. Demek ki bu da bu şekilde olduğunu ispatlayacaktır, destekleyecektir hipotezi. 3. Prizmadan geçen ışığın görünümü, dikkat ederseniz beyaz ışık gelmiş, renklerine ayrıldığını görmektesiniz. Demek ki bu da desteklemekte. O zaman cevabımız da 1, 2 ve 3 olan D seçeneğidir. Fen bilimleri öğretmenin hücrenin temel kısımlarını ve organelleri gözlemek için öğrencilerle birlikte laboratuvarda ağız epitelinden alınan bir hücreyi inceleyeceklerdir. Ağızdan alınan bir parçayı lamın üzerine koyar ve damlalık yardımıyla bir damla su damlatır. Daha sonra bu bölgenin üzerine lameli kapatır ve çok dikkatli bir şekilde mikroskoba yerleştirir. Daha sonra aynı işlemler soğandan alınan ince zar tabakasıyla da tekrarlanır. Hazırlanan preparatları mikroskopta öğrenciler rastgele gözlemler ve gördüklerini aşağıdaki gibi çizerek not ederler. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine kesinlikle ulaşılamaz? A. Yusra incelediği hücredeki A yapısıyla Yusuf'un incelediği hücredeki Z yapısı aynı görev ve özelliklerdedir. A yapısı hücre zarı olduğunu görmektesiniz. Hücre zarı hücreyi dış etkilerden koruyacaktır. Hücreyi çepeçevre saracaktır. Madde giriş çıkışını sağlayacaktır. Seçici geçirgen özellik olacaktır. Canlı yapıdadır. Peki Z yapısı sitoplazma olduğunu görmektesiniz. Hayatsal faaliyetler burada gerçekleşecektir. Yarı akışkan kıvamda bir sıvıdır diyebiliriz. Demek ki o zaman bunlar aynı değildir özellikleri. Görevler de farklı olacaktır. Demek ki o zaman biz buna ulaşamadık. B. Yusuf'un incelediği hücre köşeli bir yapıya sahip olduğu için soğan zarıdır ve Z ile gösterilen bölüm sitoplazmadır. Zaten Z sitoplazma diye yazdık. Köşeli olduğundan dolayı bitkisel hücre olacaktır. Yani soğan zarı hücresi olacaktır diyebiliriz. Demek ki bu doğru. C. Yusra'nın incelediği hücre hayvan hücresidir ve B yapısı genetik bilgileri taşır. Buradaki B yapısı çekirdek olacaktır. Çekirdekte yönetici moleküller vardır. Yani DNA vardır. Kalıtsal yapılar vardır diyebiliriz. Zaten köşeli olmadığından dolayı hayvansal hücre olacaktır. Zaten ağız içi epitelde hayvansal hücredir diyebiliriz. Demek ki bu da doğru. D. Yusra ve Yusuf'un incelediği hücreler daha fazla büyütülerek detaylı bir şekilde incelenirse ikisinde de benzer organeller gözlemlenebilir. Mesela mitokondri olacaktır her ikisinde de enerji üreten organel. Ya da ribozom olacaktır, protein üreten organel. Bunlar da ortak olacaktır, her ikisinde de olacaktır. Demek ki bu da doğru. Cevap A seçeneği.
Özdeş X, Y ve Z cisimleri belirtilen yükseklikten aynı anda özdeş kum havuzları üzerine serbest bırakılıyor. X, Y ve Z cisimlerin kinetik ve potansiyel enerjileri ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A seçeneğimizde cisimler serbest bırakılmadan önceki potansiyel enerjileri birbirine eşittir. Potansiyel enerji dediğimiz takdirde iki şeye bağlı olduğunu zaten bilmektesiniz. Bunlardan birincisi elbette ki ağırlık olacaktır diyebiliriz. İkincisi de yükseklik. Her ikisiyle de potansiyel enerjimiz elbette ki doğru orantılı. Cisimler özdeşse zaten ağırlıklar aynı. Buradaki Z cismin yüksekliği daha az olduğu için Z cisminin potansiyeli daha küçük olacaktır. Hepsi birbirine eşit olmayacaktır. Demek ki bu hatalı. B seçeneğimizde X cismi yerden H kadar yüksekteyken sahip olduğu kinetik enerji Y cismin yerden 2H kadar yüksekteyken sahip olduğu kinetik enerjiden fazladır demiş. Buradaki X cismin serbest bırakılmış H yüksekliğine kadar indiğini varsayacak olursak yüksekliğimiz artık burada olacaktır. Dolayısıyla buradaki potansiyeli kinetiğe dönüşmüştür diyebiliriz. Fakat Y cismimiz hala 2H yükseklikte. Bunun kinetiği daha az olacaktır. X'in daha fazla olacaktır. Demek ki ifademiz doğrudur diyebiliriz. Ki buradaki potansiyel enerji kinetiğe dönüştüğünden dolayı elbette ki bunun sürati fazla olacaktır. Çünkü kinetik enerji de sürate bağlıdır diyebiliriz. Demek ki ifademiz doğru. C seçeneğimize ilk durumda Z cismin potansiyel enerjisi en fazla olduğu için demiş. Fakat Z en az potansiyele sahip çünkü yüksekliği en az olduğunu görmekteyiz. Ağırlıkları aynı olmasına rağmen demek ki bu da hatalı. D seçeneğimize cisimler başlangıçtaki kinetik enerjiler arasındaki ilişki X eşittir Y demiş doğru. Büyüktür Z demiş. Bu da hatalı. Çünkü ilk başta zaten potansiyel enerjisi kinetiğe dönüşeceğinden dolayı hepsine ilk başta kinetiği sıfır olacaktır. Hepsi eşit olacaktır. Demek bu da hatalı. Doğru cevap B seçeneği. Sema özdeş cisimler kullanarak hazırladığı düzenekte sırasıyla aşağıdaki işlemleri uyguluyor. Buna göre Sema'nın yaptığı işlemlerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Birinci işlemdeki arabanın kinetik enerjisi ikinci işlemdeki arabaya göre azdır demiş. Peki kinetik enerji neye bağlıdır diyecek olursak iki şeye bağlı olacaktır ki bunlardan birisi sürat olacaktır. Süratlerin aynı olduğunu görmekteyiz. İkincisi kütleye bağlı olacaktır. Buradaki birinci işlemde kütlenin daha az olduğunu görmektesiniz. Dolayısıyla nedir o zaman? Kütlesi azsa elbette ki kinetik enerjisi az olacaktır. Demek ki bu doğru. 2. Yapılan işlemlerde arabaların kinetik enerjileri arasındaki ilişki 1 büyük 2'dir demiş. Tam tersi olması gerekmekte. Çünkü ikincisinin kütlesi daha fazla olduğunu görmektesiniz. Demek ki bu yanlış. 3. Birinci işlemdeki arabanın potansiyel enerjisi ikinci işlemdeki arabanın potansiyel enerjisinden büyüktür. Ki potansiyel enerji dediğimiz takdirde yüksekliğe bağlı olacaktır. Fakat bunlar okuyalım isterseniz nelerden bahsedilmiş. Sürtünmesiz bir ortamdaki özdeş 3 cismi tekerlekli araba üzerine şekildeki gibi koyuyor. Tekerlekli arabayı ok yönüne 20 metre bölü saniyelik süratle hareket ettiriyor. Arabanın hareketini gözlemliyor.
Peki ikinci işlemde tekerlekli araba üzerine özdeş cisimlerden bir tane daha ekliyor. Arabayı ok yönünde 20 metre bölü saniyelik süratle hareket ettiriyor. Arabanın hareketini gözlemliyor. Yüksekliğinden bahsedilmediğinden dolayı yorum yapamıyoruz. Dolayısıyla cevabımız da yalnız bir olan A seçeneği çıkacak. Çok dik yokuşlardan aşağı inen tırların hızını ayarlayabilmek için uzun süre frene kontrollü bir şekilde basmak gerekir. Hidrolik sistemde çalışan fren pabuçları tekerlekleri sıkıştırarak aracın durmasını sağlayan sistemlerdir. Fren pabuçlarının tekerlekleri sıkıştırarak aracı durdurması esnasında ifadelerden hangileri gerçekleşir? İlk ifademizde fren pabuçları sürtünmeyi artırarak tekerleğin hareketini zorlaştırır ve aracın durmasını sağlar ifademiz doğru. Bu da zaten dikkat edecek olursak buradaki fren pabuçları tekerleği durduracaktır diyebiliriz. İkinci ifademizde fren pabuçlarının tekerlekleri uzun süre sıkıştırması sonucunda hareket enerjisi ısı enerjisine dönüşür ifademiz doğru. Bu şekilde fren pabuçlarında ısınma meydana gelecektir. İfademiz doğru. Son ifademizde ise yokuşun başından tırın sahip olduğu potansiyel enerji fren pabuçlarının tekerlekleri sıkıştırmasıyla yalnızca hareket enerjisine dönüşür ifademiz hatalı. Çünkü burada ısı da açığa çıkacaktır. Demek ki 1 ile 2 doğru. Doğru cevap B seçeneği. Aşağıdaki grafikte mitoz ve mayoz bölünmeler geçiren bir canlının bölünme sonrası oluşturduğu toplam hücre sayıları gösterilmiştir. Buna göre 1, 2 ve 3 ile numaralandırılan bölünmelerle ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır? İlk ifademize birinci bölünme canlılarda kalıtsal çeşitliliğe neden olmaz. Bire baktığımız takdirde hücre sayısı 1'den 2'ye çıkmış. Demek ki buradaki bölünme bir mitoz bölünmedir. İkinci bölmeye baktığımız takdirde yine aynı şekilde hücre sayısı 2'den 4'e çıkmış. Bu da mitoz bölmedir diyebiliriz. Üçüncü bölmeye baktığımız takdirde ise burada hücre sayısı 4'ten 16'ya çıkmış. Demek ki bu bölmede mayoz bölmedir diyebiliriz. Şimdi bakabiliriz tekrar o zaman. Birinci bölümde mitoz bölümü olacağı için kalıtsal çeşitliliğe sebep olmayacaktır. Demek ki ifademiz doğru. İkinci ifademize birinci bölüme mitoz demiş doğru. İkinci bölüme mayoz ifademiz hata. Çünkü ikinci bölüme de mitoz bölümü olacaktır. Üçüncü ifademizde üçüncü bölme sonucu kromozom sayısı iki katına çıkar ifademiz hata. Çünkü mayoz bölmede kromozom sayısı yarıya inecektir. İki katına çıkmayacaktır. Demek ki bu da hatalı. Yanlış olan 2-3, doğru cevap da C seçeneği. Aynı cins atom veya moleküllerden oluşan maddelere saf maddeler denir. Saf maddeler element ve bileşikler olmak üzere ikiye ayrılır. Aşağıdaki tabloda çeşitli saf maddeler modellenmiştir. Verilen bu modellemelere göre bilgiler karışık olarak aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bilgilerimizi A bilgimizde en fazla atom çeşidine sahip modellemedir. En fazla atom çeşidi ne var, nerede vardır? 4'te olduğunu görmekteyiz. Demek ki 4'te eşleyecektir diyebiliriz. B bilgimizde en fazla atom sayısına sahip moleküller modellemesidir. En fazla atom sayısına sahip olan birinci modelleme ki burada dikkat ederseniz 4 tane atom olduğunu görmektesiniz. 2 farklı 4 tane atomdan meydana gelmiş bir molekül.
C ifademizde tek çeşit atomdan oluşan saf maddenin modellemesi, bu ise 3 numara olacaktır diyebiliriz. Çünkü tek çeşit atom olduğunu görmekteyiz. Atomik olarak olacaktır diyebiliriz. D'ye baktığımız takdirde ise iki çeşit atomdan oluşan bileşik modellemesi ya 1 olacaktır ya da 2 olacaktır diyerekten bakalım A seçeneğimize. Birinci modelleme NH3 amonyak bileşiğine örnek olarak verilebilir. İfademiz doğru. Çünkü burada amonyak bir tane ortada, 3 tane hidrojen olacaktır. Demek ki doğru. Ve B bilgisi ilişkilendirir. Buradaki B'ye baktığımız takdirde 1 olduğunu görmekteyiz. Demek ki doğru. B seçeneğimize ikinci modelleme moleküler haldeki bir bileşiği temsil etmektedir. İfademiz doğru. Ve D bilgisiyle ilişkilendirilir. Buradaki D'ye baktığımız takdirde 1 ya da 2 olacaktır. Demek ki bu da doğru. C'ye bakalım. Üçüncü modelleme moleküler haldeki bir elementi temsil etmektedir. Fakat burada moleküler değil ki burada atomik yapıda olacaktır. Demek ki bu hatalıdır diyebiliriz. Ve C bilgisi ilişkilendirir. Burası doğru fakat burada hata olduğundan dolayı demek ki C seçeneğimiz hatalıdır diyoruz. D seçeneğimize dördüncü modelleme bir bileşiği temsil etmektedir ifademiz doğru. Zaten bileşikte birden fazla çeşitte atom olacaktır diyebiliriz. A bilgisi ilişkilendirilir. Zaten A ile ilişkilendirmiş olduk. Demek ki bu da doğru. Doğru cevabımız C seçeneği. Emel farklı büyüklükte ve renkte bardaklar kullanarak aşağıdaki modeli oluşturuyor. Bardakları K, L, M, N ve P harfleriyle gösteriyor. Emel harflendirdiği bardakları canlıyı oluşturan yapılara benzeterek basitten karmaşığa doğru aşağıdan yukarıya isimlendiriyor. Buna göre Emel'in harflerle ifade ettiği yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? O zaman buradaki K hücre olacaktır diyebiliriz. Aynı görevi gören hücreler bir araya gelerekten burada dokuları meydana getirecektir. O zaman L doku olacaktır. Aynı görevi gören dokular bir araya gelerekten organları meydana getirecektir diyebiliriz. Aynı görevi gören organlar ise sistemleri oluşturacaktır. Sistemler ise organizmayı meydana getirecektir diyebiliriz. Peki bu şekilde bakalım seçenekler o zaman. A seçeneğimize K ile harflendirilen yapıların bir araya gelmesiyle dokular oluşur. Buradaki K hücredir. Hücreler dokulara meydana getirecektir. Demek ki doğru. B seçeneğimize L ile harflendirilen yapılar bir araya gelmesiyle hücreler oluşur ifadesi. İfademiz hata. Çünkü buradaki L doku olacaktır. Dokular organlara meydana getirecektir. Hücreyi meydana getirmeyecektir. Hücreler dokulara meydana getirecektir. Demek ki bu hatalı. C seçeneğimize M ile harflendirilen organların birleşmesiyle N ile harflendirilen sistemler oluşur. Zaten bu şekilde organlar sistemleri meydana getirmekte. Demek ki doğru. D seçeneğimize P ile harflendirilen yapı organizmadır. Zaten bu şekilde yazdık, ifademiz doğru. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıda hayvan ve bitki hücresinde gerçekleşen mitoz bölünme ait evreleri temsil eden görseller verilmiştir. Verilen bu görsellerle ilgili ifadelerden hangileri hayvan ve bitki hücresi arasındaki farklardandır?
İlk ifademizde hayvan hücresinde bölünmeye yardımcı sentriyoller bulunurken bitki hücresinde sentriyoller bulunmaz ifademiz doğru. Buradaki sentriyoller sadece hayvanlarda vardır ve bölünmekle alakalı görev vardır diyebiliriz. Fakat bitkilerde olmayacaktır ifademiz doğru o zaman. İkinci ifademize bitki hücresinin bölünmesi sonucu kalıtsal yapısı birbirinin aynısı olan hücreler oluşurken hayvan hücresinin kalıtsal yapısı farklı hücreler oluşur ifademiz hatalı. Çünkü mitoz bölünmede ister bitki olsun isterse hayvan aynı yapıda hücreler meydana gelecektir. Demek ki bu hatalı. Son ifademizde ise hayvan hücresinde bölünme boğumlanma ile olurken bitki hücresindeki bölünme ara lamelle olur ifademiz. Bu da doğru. Çünkü burada hayvan hücresine baktığımız takdirde boğumlanma gerçekleşmiş, sitoplazma bölünmesi bu şekilde meydana gelmiş. Fakat bitki hücrelerinde ara lamel meydana gelerekten sitoplazma bölünmesi gerçekleşmiş. Demek ki bu da doğru. 1 ile 3 doğru. Doğru cevabımız B seçeneği. Ömer, çözülme hızını etki eden faktörleri incelemek için aşağıdaki deney düzeneklerini hazırlıyor. Buna göre Ömer'in hazırladığı düzeneklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A seçeneğimize 1 ve 2. düzeneklerin kullanıldığı bir deneyde bağımlı değişken şekerin çözülme süresidir. Bağımlı değişken bağımsıza göre değişecektir. Yukarıdaki bu bağımsız değişken hangisi? Buna bakalım isterseniz. 10 gram küp şeker vermiş, 20 gram toz şeker vermiş. Bu bağımsız değişken olmayacaktır. Çünkü ikisi de farklı maddeler, miktarları da farklı, özellikleri de farklı. Peki çözücüye bakalım. Bunlar da farklı olduğunu görmekteyiz miktar olarak da. Demek ki burada birden fazla bağımsız değişken var. Böyle bir deney olmayacaktır. Demek ki bu hatalı. B seçeneğimizde 2 ve 3. düzenekler kullanılarak çözücü miktarın çözülme hızına etkisi incelenebilir. Burada sadece çözücü miktarı farklı olacak. İnceleyelim o zaman. 2 ile 3'e baktığımız takdirde 10 gram toz şeker demiş. Diğeri de miktarı farklı olaraktan toz şeker olması gerekmekte. Fakat burada küp şeker kullanmış. Demek ki bu da o zaman hatalı. Ayrıca çözücü miktarı farklı olması gerekmekte. Fakat aynı olduğunu görmekteyiz. Demek ki bu da hatalı. C seçeneğimizde 1 ve 4. düzenekler kullanıldığı bir deneyde çözücü cinsi bağımsız değişken, çözülme hızı bağımlı değişkendir. Buradaki bağımsız değişken değişen olacaktır. İnceleyelim şimdi 1 ile 4'ü. X sıvısı var, diğerine Y sıvısı var. Miktarlar aynı. Demek ki bu bağımsız değişkenimiz doğru. Peki diğerler bütün şartlar aynı olacaktır. 10 gram küp şeker var. Diğerine de 10 gram küp şeker var. Demek ki bu da bağımlı değişken olacaktır. Demek ki bu doğru. D seçeneğimize 3 ve 4. düzenekler kullanarak çözünen miktarın çözülme hızı etkisi incelenebilir. Bu da çözünen miktarı farklı olacak. İnceleyelim şimdi. 10 gram küp şeker, diğerine de 10 gram küp şeker var. Miktarı değişmemiş ki. Demek ki bu da hatalı. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki grafikte 2020 yılında bazı ambalaj atıklarının geri kazanım yüzdeleri verilmiştir. Buna göre bu grafiğe bakılarak ambalaj atıklarının geri kazanımı ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? İlk ifademizin geri kazanımı en fazla olan ambalaj atığı kağıttır. Kağıtta en fazla olduğunu görmekteyiz. %96 oranında, demek ki ifademiz doğru. İkinci ifademizde cam atıklarının geri kazanım oranı metal atıklarının geri kazanımına göre fazladır diye bahsetmiş. Buradaki cama baktığımız takdirde %68'i görmekteyiz. Metallerde %54. Demek ki bu da doğru.
Üçüncü ifademizde geri kazanımı en az olan ambalaj atığı metaldir ifademiz. Burada metallerden bahsetmiş. Fakat plastik daha az olduğunu görmekteyiz. Demek ki bu hatalı. O zaman doğru oran 1, 2, doğru cevap da A seçeneği. Aşağıdaki tabloda numaralanmış karışımlar içinde bulunan maddeler verilmiştir. Verilen bu karışımları ayırmak için yapılacak işlemler aşağıdaki gibidir. Buna göre yapılan işlemlerin kaç tanesine karışımlar kendini oluşturan maddelere ayrılabilir? İlk ifademizde birinci karışımı ayırmak için önce yüzdürme yöntemi kullanarak talaş ayrılır demiş. Birinci karışımda talaş su alkol olacakmış. Demek ki yüzdürdüğümüz takdirde talaş yüzecektir ifademiz doğru. Devam edelim. Daha sonra sıvı sıvı homojen karışım oluşturan alkol ve su ayırma hunisiyle ayrılmalıdır ifademiz hatalı. Çünkü bunlar damıtma yöntemiyle ayrılması gerekmekte. Ayırma hunisinde ise heterojen sıvı sıvı karışımlar ayrılacaktır deriz. Demek ki birincisi hatalı. İkincisi, ikinci karışımı ayırmak için önce süzme yöntemi kullanarak pirinç taneleri ayrılır ki buna baktığımız takdirde pirinç varmış, su zeytinyağı varmış, demek ki doğru. Daha sonra su zeytinyağı heterojen karışımı ayırmak için ayrımsal damıtma yöntemi kullanmalıdır. İfademiz hatalı çünkü burada ayırma hunisi kullanması gerekmekte. O zaman ikincisi hatalı. Üçüncü ifademizde üçüncü karışımda önce yüzdürme yöntemiyle saman karışımdan ayrılır. Bakalım buraya şimdi saman, su, kum olduğunu görmekteyiz. Demek ki buraya kadar doğru. Daha sonra da süzme yöntemiyle su ve kum birbirinden ayrılmalıdır ifademiz doğru o zaman. Son ifademize geldik şimdi. Dördüncü karışımı ayırmak için önce mıknatısla demir tozları karışımdan ayrılır. Bu da demir tozları mıknatıs çekecektir demek ki doğru. Daha sonra da eleme yöntemiyle tanecik boyutu birbirinden farklı olan tuz ve çakıl taşları birbirinden ayrılmalıdır ifademiz bu da doğru. Demek ki iki tanesi doğru olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıda Ahmet, Zeynep ve Meral'in dünya üzerine seyahat edeceği yerlerle ilgili bilgiler verilmiştir. Ahmet, Zeynep ve Meral'in gittiği ülkelerde özdeş cisimler, özdeş dinamometreler kullanarak ölçülecektir. Buna göre bu ülkelerde dinamometrelerdeki uzama miktarları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru gösterilmiştir? Ahmet, ben ekvator bölgesindeki Brezilya'da olimpiyatları izlemeye gideceğim. Ekvatorda en hafif gelecektir diyebiliriz. Dolayısıyla Brezilya'da en az olacaktır o zaman. Uzama miktarı en az şeklinde yazalım isterseniz. Zeynep, ben yabancı dil eğitim için ekvatorun kuzeyindeki Fas'a gideceğim demiş. Demek ki Fas'ta ortada şekilde olacaktır diyebiliriz. Meral ise ben küresel ısınma ile ilgili araştırmalara katılmak için Kuzey Kutbu'na gideceğim demiş. Kuzey Kutbu'na gidecek olursa burada en ağır gelecektir. Demek ki burada en fazla uzayacaktır da diyebiliriz. Bu şekilde baktığımız takdirde hemen bakalım A seçeneğimize. Brezilya'da en az olduğunu görmekteyiz. Fas'ta orta şekilde. Kuzey Kutbu'nda en fazla, demek ki A seçeneğimiz doğru. Peki diğerlerini kontrol edelim. B seçeneğimiz hepsini eşit vermiş, demek ki hatalı. C seçeneğimize Fas'ta en fazla göstermiş, hatalı. D seçeneğimizde ise ekvatorda en fazla göstermiş. Ekvatordaki çekim kuvveti en az olacaktır, en fazla değil. Demek ki bu da hatalı. Doğru cevabımız A seçeneği.
Bir araştırmacı renkleri dışında özdeş kaplar kullanarak aşağıdaki deneyleri yapıyor. Araştırmacı hazırladığı deney düzeneklerini güneş alan aynı ortamda eşit süre bekletiyor ve termometrelerde meydana gelen sıcaklık değişimlerini gözlemliyor. Buna göre araştırmacının yaptığı deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Buradaki birincisi sarı renkli cam kap içerisine 500 mililitre su koymuş ve ilk sıcaklığımız 20 dereceymiş. Peki diğerine bakalım şimdi. Siyah renkli kap içerisinde 500 mililitre sıvı miktarımız aynı olduğunu görmekteyiz. İlk sıcaklık da aynı. Buradaki koyu renkli cisimler daha fazla ışık soğuracağı için sıcaklığı fazla olacaktır diyebiliriz. Fakat diğer maddemizdeki açık renkli olacağı için sıcaklığı elbette ki az olacaktır diyerekten bakalım şimdi A seçeneğimize. Son durumda iki termometrede gözlemlenen son sıcaklıklar eşittir ifademiz hatalı. B seçeneğimizde birinci deney düzeni ikinci deney düzenine göre ışığı daha fazla soğurmuştur. Hatalı çünkü koyu renkler daha çok soğuracaktır. C seçeneğimizde ikinci deneydeki suyun son sıcaklığı birinci deneydekine göre daha azdır ifademiz hatalı çünkü daha fazla olacaktır diye yazmıştık zaten, bu da hatalı. D seçeneğimizde birinci deney düzenindeki sıcaklık artışı ikinci deney düzenine göre daha yavaş olduğu ifademiz elbette ki doğru. Çünkü buradaki soğuma daha az gerçekleşeceğinden dolayı. Demek ki doğru cevabımız C seçeneği. Bir araştırmacı aşağıdaki iki hipotezi test etmek için düzenekler hazırlıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İlk hipotezinde fiziksel anlamda yapılan iş cismin aldığı yola bağlıdır. Demek ki burada yol farklı olacaktır diyebiliriz. Fakat geri kalan bütün şartlarda aynı olacaktır. İkinci hipotezde ise fiziksel anlamda yapılan iş cisme uygulanan kuvvete bağlıdır. Burada da sadece kuvvet farklı olacak fakat geri kalan bütün şartlarda aynı olacaktır diyerekten sistemlere bakalım şimdi. Birinci sistemde buradaki kuvvet aynı olduğunu görmekteyiz. Yol farklı. Dolayısıyla birinci hipotezi birinci sistemle rahatlıkla ne yapabilir? İspatlayabilir deriz. İkincisine baktığımız takdirde ise buradaki kuvvet farklı olacak fakat geri kalan bütün şartlar aynı olacağı için üçüncü sisteme baktığımız takdirde burada kuvvetlerin farklı olduğunu görmekteyiz. Alınan yollar aynı. Demek ki ikinci hipotezi 3 tane yapacaktır, ispatlayacaktır diyebiliriz. Şimdi bakalım seçeneklere. A seçeneğimize araştırmacı hipotez 1 için ikinci sistemi demiş fakat birinci sistem olacaktır. Demek ki hatalı. B seçeneğimize araştırmacı hipotez 1 için dördüncü sistem demiş. Bu da hatalı olacaktır. C seçeneğimize birinci hipotez için üçüncü sistem demiş. Yine bu da hatalı. D seçeneğimize araştırmacı hipotez 1 için birinci sistem ifadesi doğru. Zaten bu şekilde yazmıştık. İkinci için üçüncü sistemi seçeriz amacına ulaşır demiş. Zaten buna da 3 diye yazmıştık. Demek ki bu da doğru. Doğru cevabımız D seçeneği. Aşağıda bazı bilim insanlarının atom kavramı ile ilgili yaptığı çalışmalar verilmiştir. Yaptığı çalışmalar verilen bilim insanlarının oluşturduğu atom modelleriyle aşağıda verilen atom modelleri eşleştirildiğinde hangi model açıkta kalır?
Rutherford yaptığı çalışmalar sonucunda çekirdeği keşfederek atom kütlesinin yaklaşık olarak çekirdeğin kütlesine eşit olduğunu söylemiştir. Elektronların çekirdek etrafına yörüngelerde döndüğünü ileri sürmüştür. Bu güneş sistemine benzetmekte Rutherford. Bu C seçeneğimizdeki model olacaktır diyoruz. Thomson atomların daha küçük taneciklerden oluştuğu için parçalanabildiğini söylemiştir. Atomu üzümlü keke benzeterek kek kısmının pozitif yükleri, üzümlerin ise rastgele dağılmış olan negatif yükleri temsil ettiğini belirtmiştir. Bu ise D seçeneğimize modelimizi görmekteyiz. Thomson modeli, üzümlü kek modeli şekildeki gibi. Peki Dalton atomların içi dolu bir küreler olduğunu ve bilinen en küçük parçacığın atom olduğunu ileri sürmüştür. Atomların parçalanamaz ve yeniden oluşturulamaz olduğunu savunmuştur. Bu ise B seçeneğimizdeki model olacaktır deriz. A seçeneğimize modern atom teorisinin modeli olacaktır. Bununla alakalı bilgi verilmemiştir. Cevabımız da o zaman A seçeneğidir. Öğrenciler görselleri verilen atıkların geri dönüşüm ya da yeniden kullanıma uygun olanları panoya yapıştırmak istiyorlar. Buna göre verilenlerden kaç tanesini panoya yapıştıramazlar? Cam şişelerin geri dönüşümü olacaktır diyebiliriz. Plastik şişelerin geri dönüşümü olacaktır. Eski gazete kağıt olaraktan geri dönüşümü olacaktır. Karton kutularına geri dönüşümü var. Meyve ve sebze kabuklarının geri dönüşümü olmayacaktır. Yeniden kullanım da olmayacaktır bunlara. Konserve kutuları metal olacaktır, geri dönüşümü olacaktır. Eski kıyafetlerin de geri dönüşümü olmayacaktır. Fakat yeniden kullanıma sağlanabilecektir bunların. Külün ne geri dönüşümü var ne de yeniden kullanılabilir. Demek ki bu da ikincisi olan kül olacaktır. Demek ki iki tanesi bu şekilde yapıştıramayacaklar. Cevap da 2 olan B seçeneği.
Fen bilimleri öğretmeni karışımlar konusunu öğrencilere anlattıktan sonra aşağıdaki deney düzeneklerini hazırlıyor. Buna göre yapılan deneylerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğimize yapılan birinci deneyde kullanılan maddeler saf maddelerdir. Su bileşik olacaktır, tuz da bileşik olacaktır. Bunlar karıştırılmıştır, bir karışım meydana gelmiştir. Saf maddeler de ilk başta karışmazdan evvel, demek ki ifademiz doğru. B seçeneğimize birinci deneyde sıvı katı maddelerin karıştırılması sonucu oluşan karışım homojendir ifademiz doğru. Homojen dediğimiz takdirde dışarıdan baktığımız takdirde tek bir madde gibi görünecektir. Daha doğrusu buradaki tuz su içerisinde çözülmüş olacaktır. Homojen karışım meydana getirecektir. İfademiz doğru. C seçeneğimize ikinci deneyde karıştırılan maddeler bir süre sonra dışarıdan bakıldığında tek bir görünüme sahip olduğu ifademiz elbette ki hatalı. Çünkü ikincisine baktığımız takdirde su ile zeytinyağı karıştırılacak olursa su altta kalacaktır, zeytinyağı üstte olacaktır. İki madde de net bir şekilde görülecektir. Karışım heterojendir, homojen değil. Demek ki ifademiz yanlış. D seçeneğimize ikinci deney sıvı sıvı maddelerin karıştırılmasıyla oluşturan adi bir karışım ifademiz de elbette ki doğru. Doğru cevabımız C seçeneği.